Merhabalar arkadaşlar, ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte Amazon Avrupa'da hesap açılış videosunu sizlerle çekeceğiz arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin en güncel videosu olacaktır bu. Bu video sayesinde Amazon hesap açılışınızı, Avrupa hesap açılışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bugün yanımda Mehmet var. Mehmet bizden hesap açılış desteği aldı. Mehmet'ciğim selamlar.
Selamlar arkadaşlar.
İstersen hazırsan, e, kayıt olmaya başlayabiliriz.
Hemen başlayalım.
Tamamdır. Arkadaşlar öncelikle Amazon Seller Central D E yazıyorsunuz ve daha sonrasında burada Sign Up'a basıyorsunuz. Daha sonrasında aşağıda Create Your Amazon Account'a basıyorsunuz. Ve daha sonrasında arkadaşlar Your Name kısmına isminizi ve soy isminizi yazıyorsunuz. Aşağıya arkadaşlar e-mail yazıyoruz. Ve daha sonrasında buraya bir şifre oluşturuyoruz arkadaşlar. Aşağıya bu şifremizin aynısını tekrardan yazıyoruz. Ve daha sonrasında Next butonuna basıyoruz. Ve daha sonrasında bizim e-mail adresimize bir kod gönderdi arkadaşlar. Bu kodun girişini sağlıyoruz. Daha sonrasında Create Your Amazon Account diyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında Business Location'ı burada eğer ki şirketiniz Türkiye'de kuruluysa bizim gibi Türkiye'yi seçiyorsunuz. Şimdi burada Business Type'a basıyoruz. Eğer ki arkadaşlar burada şirketiniz şahıs firmasıysa şahıs firmanızı ya ticaret odasına ya da esnaf odasına kayıt etmeniz gerekiyor. Eğer ki şahıs firmanız esnaf odasına kayıtlıysa arkadaşlar Craftsman olanı seçiyorsunuz. Eğer ki şahıs firmanız ticaret odasına kayıtlıysa Natural Person'ı seçiyorsunuz. Ve bunun haricinde eğer ki şirketiniz limited veya anonim şirketse ise arkadaşlar Privately Owned Business'ı seçiyorsunuz. Biz Privately Owned Business seçiyoruz. Evet. Daha sonrasında arkadaşlar burada Business Name kısmına şirketinizin ismini yazıyorsunuz. Burada Türkçe karakter kullanmıyorsunuz arkadaşlar.
Butonu.
Daha sonrasında arkadaşlar aşağıdaki Confirm butonuna basıyoruz. Ve daha sonrasında aşağıya doğru iniyoruz. Ve burada Agree and Continue'ya basıyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonrasında burada ticaret sicil numaramızı giriyoruz. Daha sonrasında Turkish Tax I D dediği bölüm ise arkadaşlar vergi numaranızı soruyor. Sağ taraf ise arkadaşlar vergi dairenizi yazıyorsunuz. Ve daha sonrasında aşağı tarafa geliyoruz. Register Business Address'te ise arkadaşlar vergi levhanızdaki adresi buraya girişini sağlıyorsunuz. Daha sonrasında buraya arkadaşlar ilçeyi yazıyoruz. Sağ tarafı ise şehri yazıyoruz. Şehrin bir üstüne yer alan postal code yerine de arkadaşlar zip kodumuzu yazıyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar confirm ediyoruz aşağıda. Ve aşağıya arkadaşlar telefon numaramızı giriyoruz. Daha sonrasında send S M S diyoruz.
Ve telefonumuza gelen kodu arkadaşlar buraya giriyoruz. Verify diyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar Primary Contact Person'a e, yine şirket sahibinin ismini ve soy ismini giriyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buraya İngilizce karakterlerle giriyoruz. Daha sonrasında Next'e basıyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar Country of Citizenship, vatandaş olduğunuz ülkeyi seçiyorsunuz. Yine aşağıda Country of Birth, doğduğunuz ülkeyi seçiyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar burada doğum tarihinizi seçiyorsunuz. Daha sonrasında Date of Expire, e, yine buraya gir, e, ilk önce şuradan başlayalım. Proof of Identity, ya pasaport ya da kimlik numaranızı, T C e, kartınızı girebilirsiniz. Biz burada passport seçeceğiz. Daha sonrasında eğer passport seçtiyseniz pasaport numaranızı, kimliğinizi seçtiyseniz de T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Country of Issue'yu da arkadaşlar yine bu pasaportu aldığınız ülkeyi seçiyorsunuz. Ve daha sonrasında arkadaşlar aşağıdan devam ediyoruz. Ve aşağıda arkadaşlar buraları kabul ediyoruz. Evet, oraya confirm, yukarıdaki iki kutucuğu da confirm edelim. Eğer şirketinizde başka bir ortak varsa burada no'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Eğer şirketiniz tek ortaklıysa yes'e basıyorsunuz. Save'e basıyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada bir kredi kartı girmeniz gerekiyor. Banka kartı da olabilir. Daha sonrasında arkadaşlar Next'e basıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar burada bir store name giriyoruz. Bu store name'i istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz istediğiniz kadar. Biz buraya şimdilik bir store name girebiliriz. Daha sonrasında arkadaşlar buradaki soruları cevaplıyoruz. Buradaki soruların cevabı çok önemli değil. İstediğiniz yes veya no'ya basıp geçebilirsiniz arkadaşlar. Biz burada hepsine yes'e basıp geçebiliriz. Buradaki cevapların bir önemi yok. Ve daha sonrasında arkadaşlar evrakları yükleme kısmına geldik. Upload Passport diyerek arkadaşlar buraya pasaportumuzun fotoğrafını yüklüyoruz. Bunların, bunların hepsini onaylıyoruz arkadaşlar. Ve pasaportumuzu yükleyelim. Ve daha sonrasında ise arkadaşlar aşağıda Bank Account Statement'ı birazdan göreceğiz. Daha sonrasında ise arkadaşlar aşağıda Bank Account Statement, eğer banka hesap özeti yükleyecekseniz Bank Account Statement kalacak. Eğer ki kredi kartı e, ekstresi yükleyecekseniz aşağıda Kredi Card Statement seçeceksiniz. Biz Bank Account Statement yükleyeceğiz şimdi ve Upload Additional Document diyelim. Ve daha sonrasında Submit'e basıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar aşağıdaki adresin bizim adresimizin olduğunu doğruluyoruz. Çünkü buraya yedi gün içerisinde bir zarf gelecek arkadaşlar. Ve biz bu zarfı alıp arkadaşlar içindeki kodu gireceğiz arkadaşlar. Confirm'a basıyoruz.
Buradaki adresimiz az önce de söylediğim gibi bir doğrulama kodu gelecek arkadaşlar ve doğrulama kodunu sisteme girmemiz gerekiyor. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi artık bu aşamadayız. Doğrulama kodunu girmeden ilerleyemiyoruz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar doğrulama kodunu gireceğiz sizinle birlikte ve doğrulama kodunu girdikten sonra geri kalan işlemlerimizi de yine sizinle birlikte tamamlayacağız arkadaşlar. Siz de bizlerden hesap açılışı desteği almak isterseniz bizlere aşağıdaki telefon numarasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz de siz de bu videoyu izleyerek de kendiniz de Amazon hesap Avrupa açılışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sizin için en güncel videoları her zaman çekmeye çalışıyorum ve kanalımı en güncel tutmaya çalışıyorum. Bunun için bir videoyu beğenme tuşuna basarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.